Merhaba bugün köydeyiz. Çok sıkıcı bir tane köy. Öyle sizin köyler gibi değil. Dağın başındayız.
Hop. Neredesin oğlum?
Dağın başındayız.
Dağın başı mı?
Evet.
Yayla burası yayla.
Arkadaşlar şunun dediğine bakın ya. Nasıl arkadaşlar? Şimdi de mangal yapıyorduk. Yapıyoruz işte. İşte öyle. Dünyanın en değerli taşı bakın. En değerli. Burada otlarımız var. Gördüyseniz. Hop. Şimdi de dumanları göstereyim. Burada da şeylerimiz var işte. Gördü, gördüğünüz insanlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci partını bugün çekeceğim. Hazır olsun falan filan. Yani ya bugün bugün çekeceğim yani. Bugün akşam olur yani. Ee, o, o zaman yani şey olur. İzlersiniz. Arkadaşlar kurumuş. Kurumuş. Beyazlamış. Çok güzel lan. Toprak çok güzel. Toprak da çok güzelmiş arkadaşlar. Baksanıza. Buranın topraklarına hayran kaldım. Evet arkadaşlar, artık, artık veda etmenin saati geldi. Bir tane like atarsanız artık yani size kalmış. Hadi görüşürüz.